Yeni güncellemeyi tanıtıyorum. Selamünaleyküm millet, ne haber, nasılsınız, umarım iyisindir. Ben Alp Mehmet, ben gayet iyiyim. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile bildiğiniz üzere 4.0 güncellemesi geldi. Şöyle görebildiğiniz üzere hani Erangel'ı açayım. Bugün size hem moddan bahsedeceğim, hem yeni biliyorsunuz işte süper akıcı mod falan filan bir şeyler geldi. Hem size modu tanıtacağım. Ayrıyetten bir de Royal Pass çekilişimiz hani itibariyle başladı. Hani gerisi sizde, Royal Pass çekilişinin tam olarak ne olduğunu bilmeyen bir önceki videoma geçebilir. Hızlıca maçımıza geçelim. Maçta her şeyi size detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sevip sevmediğim şeylerden de bahsedeceğim ayrıyetten. Let's go. Allahu Ekber diyerekten maçımıza geçtik millet. Görmüş olduğunuz gibi modumuz bu şekilde. Hani daha önce zaten ben bir tane gameplay videosu atmıştım da hani onun konusu Royal Pass'tı. Hani dedim ki de bir mod tanıtımı, yeni güncellemenin tanıtımı, 4.0'ın tanıtımı gibi bir şey olsun, içeri giremedim. Millet benden size en büyük tavsiye, kenardaki evlere atlayın. Hani direkt ortaya atlarsanız ölme ihtimali daha yüksek olur. Ve kenarlara atladığınız zaman beleş kill alma ihtimaliniz daha yüksek hani. Abi ne oluyor ya? Bir şeyler dönüyor ama şu an tam çözemedim. Önümde adam var. Abi ne haber bebeğim? Hayat nasıl gidiyor? Maraşel. Aynen kanka, Maraşel'sin. Bak şu an Maraşel oldun. Çok güzel oynuyorsun. Tam bir Maraşel gibi oynuyorsun diyerekten önümüze bastık. Oğlum adam belki de gerçekten Maraşel'dir lan. Ben niye o adama salladım bilmiyorum. Adamın nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum millet. Ne haber hayatım? Oğlum ben niye vurduktan sonra millete böyle saçma sapan şeyler söylüyorum bilmiyorum ya. Bu da yeni alışkanlık olmaya başladı. Sen şunu bir içine al. Hüseyin! Ne haber Hüseyin? Hocam ben şöyle şunun bir lootunu alacağım. Lootum şu an gayet iyi, bir de şunun lootuna bakayım. Önümden silah sesleri geliyor derken hocam AKM'yi de bırakmam daha. Her şey eyvallah da oğlum bir tane videomda bundan sonra AKM kullanmayacağım falan filan diyorum. AKM kullanılmaz mı oğlum? O modla ilgili göstereceğim çok fazla şey var da şimdi ben hangi birini aynı anda göstereyim millet? Üstelik bir de modda bu kadar adam varken. Şimdi adam vurmamıza bakalım biz. Buradaki fight bittikten sonra size detaylı bir şekilde bahsedeceğim çok fazla şeyden. Ne haber kanka? Oğlum ben millete niye böyle şeyler diyorum da? O benim nereden kankam oluyor oğlum? Allah Allah. Oğlum ya bu ne ya? Çalıların içinden geçebilmemiz lazım abi. Oo. Kanka sen ses vermesen vururdun bu arada. Cidden millet birbirini öldürdü ya. Ne oluyor oğlum? Buradan gireceğim. AFK bu taraf ama baygın bu tarafa çünkü. Kanka sen gösterecek misin? Kilini çalınca üzünlendi mi lan acaba? Aga be, benim çalınca çok üzülüyorum ben. Millet şu şeyi de göstereyim bari size. Şöyle. İçeriye bununla gideceğim de bu taraftan gidersem öldürürler büyük ihtimal. Ben arka tarafı iyice temizlemiştim. Arka tarafından gireceğim bir tık. Buradan girmek daha mantıklı oldu şu an benim için. Şimdi ya senin ben yapacağın işin ya. Allah belanı vermesin yani. Aynen kanka.
Al şunu içine. Nasıl patlamazsın?
Ağlama hadi oyna.
Oğlum sen ağzında bombayı nasıl o kadar hasar alabiliyorsun lan? Abi her zaman söylemişimdir, pompalı odak meselesi. Büyük ihtimal bu bombadan sonra bir kendini sarstı, hasar masar yedi, bir şey oldu. Yoksa bana o pompalıyı sokardı. Çünkü ben mal gibi şeyden açtım. Bu arada 4x'i göstermek için takacağım. Normalde 4x kullanan birisi değilim. Şuraya bir sis diyeyim hocam. Belki çıkar. Millet bu arada yeşil sis diye de bir şey var. Hani bunu açması kolay, ben size bunu yani bilirsiniz ya. Bunu da göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle bir aç diyelim. Adam, şu an modu temizlediğim için adam kaçtı. Size göstereceğim şeyler. Birincisi şu havan topunu gösteririm. Öncelikle size bahsetmem gereken şeyler var. Modu temizlemişken hazır. Aa, sonunda şarjör ya. Hocam önceliğimiz 4x. Ben 4x'i keskin nişancıda kullanıyorum. Böyle normal M4 ayarında da kullanabilirsiniz. 7.62 ayarında da kullanabilirsiniz. Hocam ben bunu daha çok sevdim şu anlık. Aşırı iyi sprey atılıyor. Hocam şu basamadım. Bununla böyle görmüş olduğunuz gibi uçabiliyorsunuz.
I need attachments.
Şey var. Böyle hızlı uçma var. Onun dışında şöyle buna basabiliyor muyuz yine? Hasar mı veriyor? Aynen öyle. Hasar veriyor millet bu da. Böyle görmüş olduğunuz gibi saçma sapan şeyler. Şimdi şu baloncuklardan bahsedeceğim.
I need consumables.
Millet şu görmüş olduğunuz yanındaki şeyin büyük ihtimal yakında zaten yoldaş şey hali gelir, yoldaş hali. Onun dışında bunu böyle kullanabiliyorsunuz. Bunun bir de kask hali var. Kask hali çok gereksiz. Ayrıyeten bir de hızlı koşma, işte fazladan zıplama gibi özellikler de veriyor. Bunun haricinde bence mod iyi. Tabii ki de pusma opsiyonu veriyor her modda olduğu gibi. Şu kask olayı olmasa hani mesela kask veriyor ya, şu baloncuk kask. O çok saçma bence. Ben hani alışkınım millete belli bir miktarda hasar atıp dönmeyi. Hani adam vuruyorum vuruyorum ölmüyor anasını satayım. Ondan sonra ben ölüyorum. Aşırı sinir bozucu bir şey bence. Grafiklere yeni bir olay geldi bildiğiniz üzere. Grafiklere geliyorsunuz. Süper akıcı diye bir şey var. Tamam dediniz, uygula dediniz. Benim FPS'im grafik olarak yine 60'ta kalıyor iPad mini 7'de. Bu FPS'in grafik olarak görüntüsü bence çok kötü. Çatılar falan aşırı değişik renkte oluyor. Hani ben beğenmedim. Mesela normalde şu evin rengi şu değil. Ben beğenmedim grafik olarak rengini ama bak beğenmedim derken kendim için beğenmedim. Ben yine akıcıda oynayacağım çünkü herkesin gözü alışmış beni akıcıda izlemeye. Daha doğrusu YouTuber'ları akıcıda izlemeye. Ama cihazınız böyle kasıyordur, FPS'iniz düşüktür. Onlar için muazzam bir güncelleme. Hani böyle 120 FPS getirmektense bunu getirmek oyunun kullanıcılar için çok daha faydalı olmuş. Onu da söyleyeyim yani. Adam var altında. Hocam bu kadar konuştuktan sonra adam görmem aşırı iyi oldu ya. Oğlum durun bunu 4x'e vereyim. Evet, yeni 4x'imiz de aynen bu şekil. Bence aşırı iyi. Oğlum öldü ha. Millet şöyle görmüş olduğunuz gibi havanımızı aldık elimize. Bu taraftan zaten görünmüyor bildiğiniz üzere. Havanımızı kurduk bakın. Bu daha fazla nasıl ilerletiyor bilmiyorum.
Ay anasını satayım ya.
Heh, kaldır dedik. Abi nasıl yapılıyor lan bu?
Bunun bir şeyi olması lazım. Heh. Sonunda buldum. Heh, bakın. Şöyle bir tane attım. Şöyle bir tane daha atacağım sırf siz görün diye. Kaldır diyelim. Bir tane daha düşmesi lazım. Görmüş olduğunuz gibi çok yarayışlı. Bence oyundan kaldırılmaması gerekiyor. Anasını satayım, adam var. Şurada duracağım millet. Bot mu o değil mi onu anlayamadım. O neydi oğlum öyle ya? O loot sandığı ne anasını satayım? O UMP yıl dönümdeki UMP de. Önümden ses geliyor millet. Ben bir sese basacağım.
Ben Kemal, geliyorum.
Gel. Bu evde. Bot musun oğlum sen? Millet bir de bir moda bakacağım ben adam var mı diye. Oo, araba geliyor. Sen buraya mı geleceksin? Oğlum burası niye kalabalıklaştı? Sabahtan beri adam vuruyordum millet. Bot şu an seni umursayamayacağım daha. Abi sabahtan beri adam vuran kişiyi çektim şu anda. Çok iç rahatladığı için. Milletin içinden geçiyordu ya. Şurada basacağım canı bu arada. Hocam ben şöyle bir takviye edeyim, bunlar tehlikeli.
Topu!
Oğlum arkamdaki sen git lan. Bunun üstünde bir şey başlatabiliyor muyuz? Oğlum alt üstü bir tane arkadaşınızı vurdum, git lan. Şöyle ben bir kullan dedim. Oğlum güzel bir konum yok mu? Heh, buradaki evde ben senin ağzına sıçayım. Dur lan dur dur. Heh, burada da ben sana üstünlük kuracağım. Ne oldu şimdi? Hocam ben şu canımı basayım. Basamıyorum. Oo, bu öldüm millet. Öldüm millet. Yapacak hiçbir şey yok anasını satayım. Adamlar kalabalık. Aynen kanka. Ben tekrar canlanabiliyor muyum? Yapacak hiçbir şeyim yoktu millet. Üstüme böyle kalabalık bir takım rushladığı zaman, tek başıma olduğum zaman. Ben öldüm mü ölmedim mi onu merak ediyorum. Tekrar dirilebilecek miyim? Dur bakayım. Abi iyi de ben modda ölmemiştim ya. Millet elimden geleni yaptım, hani 4 kişi de üstüne rushladığın zaman yapacak çok da bir şeyin kalmıyor. Videoya bol bol like yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Royal Pass çekilişi yaptım. 3000 abone olduğumda aranızdan bir kişiye, 10.000 abone olduğumda da 4 kişiye Royal Pass vereceğim. Yok, 3 kişiye vereceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet.